Zalo ne arıyorsun orada? Ne arıyorsun arabanın içinde? Zaloşço. Zaloşko. Lan Zalo sen eşek olmuşsun iyice. Geldin.
Zalım bu mu zalım? Zalım gel.
Evet zalımımız bu. Serkan Bey hoş geldiniz.
Gel oğlum gel. Hoş bulduk Uğur.
Serkan Bey bizim
Gel.
ee, uzaktan da akrabamız sayılır, eniştemiz. Burada kordon vardı biliyorsunuz. O abimizin <laughs> kızıyla evli. Yazdan yaza böyle arada sırada gelirler. Lan Zalo dursana, ne yapıyorsun ya? Üstün başını niye mahvediyorsun Zalo? Bu huyun nereden çıktı seni ya?
Uğur. Yalnız ben de o kadar videolar izliyorum ama videolarda bunlar bayağı bir ufakmış ha.
Ufak görünüyorlar evet. Bunu her gelen söyler.
Kafalar olsun.
Özellikle
Mesela senin bu aslan yok mu köpek? Çok zayıf gözüküyor da burada hiç öyle değil.
özellikle Azap'ı gördüğün zaman değil mi bunu?
Saldırır mı?
Ya Zalo ne <laughs> yapıyorsun oğlum? Ya dursana.
Gel bakalım.
Eşek misin nesin ya? Çok mu özledin lan beni?
Maşallah benim burama geliyor bu ha.
Serkan böyle bir elini elini kaldırsana bakalım ne yapacak. Zalo dur bir rahat bırak ya. Allah Allah. Öyle böyle bir üzerine gidiyormuş gibi yap bakalım. Korumacılığı var mı?
Hayvan sevdiğimi bildiği için bir şey demiyor ya. Gel.
Aslan. Aslan.
Gel.
Ya bizim Azat gene kulübenin şeyine sıkışmış.
Gerçekten yani ben İstanbul'da da köpek görüyorum ama zannediyorum bu köpek onlar gibi ha.
Yok, büyükler, iriler. <laughs> Eşek o eşek.
Gel bakayım. Gel bakayım. Şişt. Gel. Zıpla böyle.
Üstünü mahveder.
Gel.
Aslana doğru bir şey yapsana Serkan. Bakalım tepkisine sana karşı.
Ne yapayım?
Şöyle bir kıskıslayacağım ben sana doğru.
Tamam.
Ha, üstünü mahvedecek.
<laughs> Tamam oğlum gel gel gel. Alışacağız dur alışacağız değil mi?
<laughs>
<laughs> Gel gel gel. Baksana maşallah.
Zalo iyi ya. Bakma Zalo'nun öyle göründüğüne. Kalıplı bir köpek.
Aa, elbiselerimi sana yıkattıracağım haberin olsun.
Tamam.
Değil mi?
Kalın bir köpek Zalo. Değil mi Zalo? Aslan. Lan Zalo dur.
Gel buraya.
<laughs> Arkadaşlar bu aralar Zalo'nun böyle bir huyu çıktı. Üstümüze gelip gelip zıplıyor.
Bu hayvan fark ediyor ama. Korksaydım saldıracaktı bana.
Bakalım yabancılara karşı çünkü çok şeydir aslan.
Korksaydım saldıracaktı.
Ama normalde biz olmasaydık burada, sen tek başına gelseydin.
Gel buraya. Gel gel. Korksaydım saldıracaktı.
Aslan tut.
Bak bana avlamayacak o. Sen ne yaparsan yap o başkasını bak başka yöne yönelecek saldırmak için. Gel buraya. Gel. Gel bakayım.
Kim o?
Gel. Bir saldır bakayım.
Aslan. Solo.
Gel pati ver. Pati ver. Gel.
İlk başta sevdin ya. İlk başta sevdiğin için.
Bu kadar be kafaya bak.
Evet aslan büyük. Tek sıkıntımız kilo kilo problemi.
Hay maşallah.
Aslanı kilo aldıramıyoruz. Bu tür köpeklerin genelinde böyle şeyler oluyor. Ee, yüzü de biraz geçen günden biliyorsunuz şişti. Ama şu anda iyi durumda arkadaşlar.
E, gel yemeklerini verelim gel.
Yemeklerini beraber vereceğiz bugün.
Beraber verelim biraz gezi yapalım bunlarla.
Bakın şimdi gölgeliklere bakın.
Bir de şuradaki gölgelik, şuradaki gölgelik bozulmamıştı. Geçen gün zalımı oraya bağladık. Oradakini de söktü. Aslan ne kadar uslu bir köpek. Bazen işte böyle uslu tarafları var. Bakın ilk günkü gibi duruyor. Bir tane çizik bile yok. Cızık yok yani bir tane üzerinde. Şu hepsinin şeyi bakın yavrular, mavrular, sultan hepsi bozdular.
Ama gerçekten de en güzeli azapmış. Videoda hani bunun kadar büyük durmasa da kafası biraz zayıf duruyordu ya.
Öyle mi diyorsun?
Az önce baktım ya, gerçekten hiç öyle değilmiş.
Videolarda mı? Evet. Öyle değil, evet. Bunu gele, gelenler söylüyor zaten Azap'ın ne kadar kalın olduğunu.
Hiç öyle değilmiş. Hiç alakası yokmuş. Yani bir nevi eşek gibi duruyor köpek ya.
Ne oldu lan? Neye ağlıyorsun? Ne artistik yapıyorsun bizim yanımızda?
Gel sen şimdi sen seviyorsun. Ben seviyorum, o yüzden böyle yapıyorum.
Ha zıpla, zıpla. Zıpla gel. <laughs> Aferin sana. <laughs> Eşek Zalo.
Gel gel gel. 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 Neydi bunun adı? Zalım.
Zalo.
Gel buraya gel. Gel.
O gizli zıplamayı seviyor. Öyle hiç haberin olmayacak, düşürecek seni. Biz yemeklere başlayalım. Şimdi Serkan'la Duman hakkında konuşuyorduk. Arkadaşlar Duman galiba hamile. Şimdi geçen gün bir şey yok bir şey yok dedik ama şöyle Serkan'la da konuştuk. Biraz böyle karnına doğru baktık. Birkaç gün içerisinde biraz daha böyle sanki şişme oldu. Zalo ne oldu oğlum? Kıs kıs kıs. Zalo kıs kıs kıs. Kim o Zalo? Zalo kim o? Zalo ne yapıyorsun Zalo? Bak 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 bak. Bak Zalo'ya bak. Zalo Aslan abisinden sonra burada benim benim sözüm geçer <laughs> diyor. Bakışlara bak yan yan. Kabadayı mısın lan sen? He? Kabadayı mısın? Ne gidiyorsun artistlik yapıyorsun millete?
Uğur'cum. Ya çok yakışıklı bir köpek ha.
Azat değil mi? Maşallah Azat yakışıklı köpek.
Gel gel, ben seni açtım, <laughs> bana gel.
Azat. Çok kıs kıs kıs.
Gelsene bir seveyim seni gel.
Benim yanıma gelir o.
Zalımdan yüksek ya. Gel.
Biliyor o kime gideceğini. Zalımdan yüksek, zalımı geçti.
Yüksek rahat on santim var. Şuna baksana, kirli nasıl yiyor ya.
Zalım, zalım kalın olacak, kalın. Azat'tan kalın olacak.
O çoban köpeği zaten. O iki üç yaşında çok fena olur.
Ama yakında... Aha.
<laughs> Gel. Gel bakayım.
Üstünlük derken Azat öyle bir üstünlük demiyoruz.
Ama baksana. Bak bak şu çeneye baksana.
Evet.
Şu yandan çeksene Uğur.
Yakışıklı yakışıklı.
Bak şu kafadan çene yapsana bak.
Evet.
Bak onun öyle değil mesela bak o çoban köpeği.
Aha. Zalim şimdi de gitti ama Zümrüt izin vermez. Bakın Zümrüt'e ne kadar şişirdi kendini. Zalıma sıkıyorsa yaklaş.
Araya taş atsam birbirine girecekler.
Bakın kurt gibi bakıyor Zümrüt'ü, görüyor musunuz? Resmen bir kurt gibi bakıyor şu an zalıma. Sinirlendi. Zalo. Zalo işin gücün üçkağıtçılık. Zümrüt Hanım izin vermez ama. Bakın Zümrüt de şişirdi kendini.
Gelsene gelsene şuradan çeksene gel gel.
Zalım da kendini şişirdi.
Çok kalınmış ama zalim ha.
Zalım çok kalın olacak. Ben her zaman diyorum biraz da büyüsün.
Şu anda öyle zaten.
Kalın, çok tüylü kalın bir köpek olacak. Şu an yaz olduğu için tüylerini döktü.
Şuradan yapsana şuradan biraz diş çıkar.
Biraz daha. Ne oluyor lan bugün size?
Bak bak. Uğur Uğur. Zalim ne yaptı etti aldı bak.
Zalım ne yaptı ne etti aldı.
Gel oğlum Azat. Azat gel. Gel oğlum gel gel.
Bakın şu kulübenin haline bakın. Zalım artık biz yapmaktan usandık. Bir burası
Ya bunun işi şeye dönmüş ha. Müteahhitler yapar ya kaçak yapı.
he, kaçak yapı. Zalım da, zalım da yıkıyor.
Sen yapıyorsun bu yıkıyor.
Bakın burada şunu da bozmuş. Bir gün artık geleceğiz. Yine artık son kez sabır diyeceğiz. Yapacağız. Zalım ne oldu? Gittin. Aldın, hırladın, gürledin. O kadar mıydı yani? Bir kemik için mi?
Hocam bu videoyu ne zaman yayınlayacaksın?
Bunu bugün yayınlarım Serkan.
Bugün.
Evet.
Bak bugün arayıp soran bir arkadaşım vardı.
Evet.
İstanbul'dan o da. İsmail Akgül.
Evet.
Sana kızıyordu niye video atmıyor diyor. Köpekleri dağ gezisi yapsın.
Şşt! Lan ne oluyor lan size?
Buradan ona da bir selam yollayalım.
Ona da selamımız olsun buradan. Bol bol. Azat Reis. Sen yanlış şeyler yapıyorsun ama bak zalım haklı, bak geldi gördün mü? Bak seni şikayet ediyor bana.
Gel gel gel.
<laughs> Eşek salo seni. Eşek salo seni. Tu, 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 Azat kim oğlum o?
Ama azap, azap kimi güzel bir köpek yok. Ha köpeği gördüm bak sen yoktun. Tuttum sevdim ettim çok karakterli bir hayvan.
Azat değil mi?
Azap azap köydeki.
Azap evet. Azap.
Aslan.
Ha dedim bu o mu acaba ama gerçekten de videoda hiç öyle gözükmüyor.
Geçen gün de aslanın yüzünü iyileşti ya.
Gel gel.
Biraz daha şişti. Dağıtmış şeylerinde. Şu an iyi. Aslanı açıyoruz. Bugün videonun başında aslında aslanı burada ben olmasaydım, sen gelmiş olsaydın büyük bir ihtimal bu tellerin üzerine çıkıp sana havlayacaktı. Bak şu anda havlıyor sanki ha, hırlıyor gibi.
Gerçekten de. Hırlıyor hırlıyor. Hırlıyor da bir şey yapamaz ya. Gel bakayım gel gel.
Aslan zincirdeyken
Zincir şu an beni yetişiyor yani. Beni bile geçiyor yani gelsen.
yaklaş sev, bir şey yapmaz. Ben buradayım.
Zincirden çıkartırsan severim.
En fazla bir tane kolundan olursun.
O benim evime gelsin ben de aynısını yaparım zincirde.
Bir tane daha ver, ne olacak?
<laughs>
<laughs> Aslan Bey.
Gel. Kızdırayım mı seni? Ama yok biraz sonra gezeceğiz. Gerek yok. Gel buraya ya bu maşallah var bunun ya.
Babasına benziyor mu?
Vallahi maşallah var. Hmm.
Gözleri benziyor değil mi? Göz bakışlar.
Bu vücutta onu da geçecek.
Geçer mi diyorsun?
Uzayacak ya baksana bu.
Evet, o da Azat daha büyür.
Çok güzel. Ama hiçbiri onun gibi yakışıklı değil.
Azap gibi mi? <laughs> Eyvallah.
Bu aynı ona benzemiş, annesine benzemiş yani.
Annesine benzemiş. Şikayetçi. Babasının oğlu bu eşşoğlu eşek var ya bu babasının oğlu babasının. Hadi gidin yerinize. Zalo. Kimsenin yemekine salça olma. Bak bütün kabları buraya koymuşuz. Bak burada yemeğim var. Yemedin. İçinde bu büyük e, şey kemiklerden aldık.
Bak bunun çene yapısını görüyor musun mesela? Ne kadar kısa bak çene yapısı burun tam gözünden itibaren.
Evet. Evet.
Ha bu tam bir çoban köpeği ama üçgen bir kafası var.
Evet.
Onunki neredeyse iki üç santim daha bundan uzun burun.
Onu e, işte onun çene yapısından dolayı o mesela bir kurtla boğuştuğu zaman, tuttuğu zaman daha yırtıcı olur.
Güzel. Ne kadardı bu köpeğin? Kaç aylık? Bir yaşında var mı?
Ağustos sonunda doğdu işte.
Abi köpek iki yaşına gelsin.
İyi olur. Daha büyür, koca köpek olur.
Parçalar hepsini ya. Ama o da çok akıllı. Bunun gibi değil.
Bak bak kim geldi. Ateş! Ateş! Burada da her hafta şu çöpler birikiyor.
Vallahi Uğur'cum bir tane yavrun olsaydı şu an alır götürürdüm İstanbul'a.
Buraya tavuk getiriyoruz.
Gel gel.
Al götür. Ateşle barutu vereyim sana.
He ya geldim bunları mı almaya? <laughs> Gel bakayım.
Bak o sana... Heh.
Gel bakayım. Bu diğerinden büyükmüş.
Bak sana büyük dediğim buydu. Baruttan biraz daha büyük, daha kalın. <laughs> Ne yapıyorsun lan sen çayırlarda?
Ama bu da iyi. Bir Ardahan'da ya da Kars'ta bir abi vardı. Video çekmişti internette.
Eşşoğlu eşek seni. Ha, evet.
Ee, neyi çoban köpeği diyorlardı. Böyle bir siyah, Kafkas.
Kaf, Kafkas, Kars, evet.
Bak bu da aslında aynı onlar gibi ha. Ellere baksana ayaklara.
Yok bunlar siyah köpek ya bu.
Siyah da şuna baksana.
Bunlar ama kangala benzerler.
Bunun, bunun patisi o büyük köpeğin patisi gibi baksana.
Çünkü anneleri kangal ya. Biraz surat yapıları biraz kangalı andırabilir yani.
Bak bu değil ama şimdi gelen var ya aynı annesine benziyor sürekli. Bak yandan tut.
Evet. Anasına benziyor. Niye öyle yapıyor ya? Bu ateşin de böyle bir huyu var. Çok utangaç yaklaşıyor köpeklerin yanına, insanların yanına.
Hayır. Abilerine saygı duyuyor.
Saygı duyuyor diyorsun. Yapma. Şişt, bak demin de yaptın Sultan. Barutu bir hırpaladı.
Gel bakayım. Bunun kafası aynı annesinin kafası gibi.
Evet bak bak bak. Kemiği aldı gidiyor.
Evet arkadaşlar, bugün Serkan geldi. Serkan hoş geldin tekrardan.
Hoş bulduk, teşekkürler, sağ ol Uğur'cum.
Köpeklerimizi gördün. Aslında bir aslanla dediğim gibi bir şey olmasını, sana böyle bir hırlamasını, avlamasını bekliyorduk.
Şimdi hayır açacağız ya, o yüzden ben onunla uğraşmam şimdi.
Evet.
Açmasaydık uğraşırdım onu, değil mi?
Pas vermiyor. Bağlıyken öyle. Arkadaşlar bir sonraki videoda görüşürüz. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun.